Müteahhit her bir malikle farklı şartlar içeren sözleşme yapabilir mi?
Yapabilir tabii. Çünkü sözleşme iki kişi arasındadır. Bir tarafta müteahhit vardır, bir tarafta daire maliği vardır. Genel olarak kabul edilen yöntem, öncelikle apartmanda bu yönde inşaat sözleşmesi hukukçulara hazırlattırılarak müteahhitle birlikte müzakere süreci yaşanıyor. Bu müzakerede her konuda anlaşıldığı zaman sözleşmenin üzerinde 3'te 2 çoğunluk bunu imzalıyor. Kalan kişiler bu sözleşmeye ek maddeler ilave etmek istiyorlarsa bu mümkün. Kalan diyelim 10 daireli bir apartmanda 7 kişi müteahhitle sözleşmeyi imzaladı. Ama kalan 3 kişi farklı farklı sözleşme maddeleri eklemek istiyor olabilirler. Bu da hukuken mümkündür. Bu durumda her kişinin talepleri doğrultusunda müteahhit sözleşmede gerekli düzenlemeleri yaparak her biriyle ayrı ayrı sözleşmeler yaparak bu sözleşme doğrultusunda apartmanı yenileyebilir.